elli dört otuz merkez takip etti, tamam. elli dört otuz dört merkez. elli dört otuz.
Türkiye Cumhuriyeti.
Hocam bizi çekme. Şahısları çekme.
Ben kaçak, ben kaçacak adam bir adam değilim ya. Ananı siktim ama yüzüm yanıyor. Sen beni kamu çekiyorsun.
Evet.
Sen beni kameraya çekiyorsun.
Bak basın, basın yapma özgürlüğü var.
Bir dakika.
Hiç tamam bak alkol etkisindesin yapma. Tamam.
Askerlik.
Bak alkol etkisindesin.
Ya ben as tamam bir dakika bir dakika.
Tamam.
Ben on beş ay boyunca Şırnak Namaz Dağı'nda
Ne arıyorsun alalım mı? Ne arıyorsun? yüz on iki geliyor mu? Hani şey, haber merkezi şey yapmıştır, haber vermiştir.
askerlik yapmış bir adamım. on beş ay boyunca Şırnak Namaz Dağı'nın boyunca askerlik yaptım. Bir dakika. Ben hiçbir zaman vatanıma, T C Cumhur Cumhuriyetime yanlış yapmadım.
Merkez seksen üç kırk iki, saat on dokuzdaki çocuk teslim konusu takip ettim.
Bahçenize bir bakın.
Ben şurada alkol aldım.
Hasar masar bir şey varsa.
seksen üç kırk iki anlaşıldı merkez.
Şurada da evime gidiyorum. Sıkıntı yok. Biz on beş ay boyunca ben Namaz Dağı'nda on beş ay boyunca Namaz Dağı'nda on
Tavsoğlu Mahallesi, Oğuzlar Caddesi, Oğuzlar.
T C'ni söyleyiver tekrardan.
Ben Türkçem mükçem yok benim ya.
Tamam.
Kolombiyalıyım ben.
Tamam beyefendi.
Evet.
Alkolmetreyi üflemek istiyor musun?
Yok ben Kolombiyalıyım.
Üflemediğiniz takdirde ehliyetiniz iki yıl gidecek. Artı olarak ceza parası, ceza miktarı daha yüksek.
Ben Kolomb
Üflerseniz eğer ilk seferden kaptırmadıysanız altı ay gidecek ehliyetiniz.
Ben Kolombiya vatandaşıyım.
Beyefendi tekrar soruyorum.
Evet.
Alkolmetreyi üflemek istiyor musunuz?
Yok, üflemek istemiyorum.
Tekrar soruyorum. Alkolmetreyi üflemek istiyor musunuz?
Üflemek istemiyorum.
İstiyor musunuz?
Ben Kolombiya vat ben Kolombiya vatandaşıyım.
Tamam, redden, redden işlem tamam, redden işlemini yapıyoruz.
Evet.
Tamam.
Ben ne hastaneye şey yaptım. Ne ona şey.
Tamam, üfledikten sonra hastaneye gidebilirsin. Üfleyiver.
Yok ben hastaneye meşgul edeyim.
Tekrardan soruyorum. Üflüyor musun?
Kamera kaydı al. Yakı kamerasına kayıt alın, üflemiyorsa kandan testi çıkar, çok önemli değil.
Bir saniye.
Evet, onlar önemli yok. Ben vatan hainiyim.
Aç abi.
Ben Türkiye Cumhuriyeti... Siz hepiniz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısınız. Hepiniz. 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 Helal olsun. Hep... Size hepinize helal olsun. Hepinize helal olsun. Bak hepinizin özeti benim. Özet. Sen. O, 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 o.
Eğer iyiyse siz sadece bakın.
Bakalım.
Yok diyorsa, reddediyorsa ekip Tamam.
Nereye bakalım ya? Nereye bakacaksın ya? Of. Vatan hainiyim ya.
elli dört otuz merkez, o otuz dört
Teröristim ya ben.
Ya şu yüz on iki ambulansa gidiyor, ambulansa baksın arkadaşlar.
Hatay Jandarma ihtarı
Gel.
Ya bir dakika ya.
uymayan A T V.
Hayır ben.
Araç sürücüsü görüş itibariyle beş yüz kırk dört konu ayrıca seksen normal efendim, tamam. Merkez anlaşıldı.
Hadi gelin böyle bir bakalım.
Gel gel bakalım. Gel. Şuradan mı?
Bir dakika, bir, iki, üç. Vatan hainiyim ya ben ya, P K K'yım ya.
Geç şuraya geç.
Hadi gel.
Geç şuraya. Pansumanı yapsın geç.
Telefonu kapat, bir pansumanını yapalım hadi gel.
Bak şuraya otur, şuraya otur, gel orada konuş. Pansumanı yapsın. Yaran abi Hüseyin.
Senin adın ne abi? Sen şey misin abi? Ne? Sen Türkiye Cumhuriyeti.
Tamam geç abi, bırak bırak.
Bak bir dakika, sen tarif et ya.
Bırak kırk beş sokak.
Bir tarif.
Ya kırk beş sokak.
Burası kırk beş oğlum, sokakmış ya.
Geç. Pansumanı bir yaptım bir daha. Geç hadi.
Adın...
Geç hadi.
Abi bir dakika ya.
Gel bak şuraya oturalım. Burada daha ışıkta şey yapalım. Bir bakalım kendine. Sağlığına bir bakalım.
Abi geçsin abisini.
Ya.
Hastaneye. Tamam abi. Hayır. Araştırma. Eğitim araştırma. Eğitim araştırma. Ha? Gelelim abi. Bir kişi binecek işte. Bir kişi binsin, sen bir, bir kişi şeyine gelsin. Siz de gidin oraya.
Ya. Bir dakika bir dur.
Bir şey var mı? Bir şey var mı? Baktınız mı?
La polise abi. Bak gel gel abi.
Gel bak. Bak ver, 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 hastane, hastane ver.
Gel abi benim şu.
Hastane.
Ya bunlar benim niye arkamdan geliyor? Beş tane polis arabası var ya. Lan ben miyim burada şey ya? Ya burada sıkıntı ben miyim ya? Ben vatana hayır bir şey olmuyor. Ben bu anı yaşadım daha önce ya.
Battım.
Bak ben bu anı yaşadım daha önce.
Bin şuna, bin.
Bak.
La bin.
Ya beni bırakın lan! Gitmiyorum ya. Abicim.
Oğlum bin diyorum bak, bin diyorum sana bak, yeter artık bak, artık yeter.
Bak ben seni diyorum. Bak bak. Bak.
Bak abi çık.
Vallahi vatan haini abi.
İsim ne senin? İsim ne bunun?
Allah Allah ya. La Allah Allah. Bütün her şey bitmiş.
Ya ambulans niye şey yapıyor ben anlamıyorum ki ya. Şurasına gel.
Gel.
Ya geç lan, ben biliyorum bak. Hastaneye geliyorum.
Geleyim mi?
Gelsin.